Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, Keçiören hemşerilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Çalıştı gündüz gece, hizmetlerini şanladı.
İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyor.
Az laf ile çok iş yaptı, hiç çözümsüz kalmadı.
Ve ben sizleri Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la baş başa bırakıyorum.
Senin benim hakkımı aslan gibi koruyan Ankara'nın başkanı, çok yiğit başkana.
Merhaba Keçiören. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüyorum ki Keçiören de kararını vermiş. Artık Ankara Büyükşehir'le el ele verip inşallah hizmetlerin en güzelini Keçiören alacak. Değerli hemşehrilerim, bunu niye söylüyorum? Sayın Gökçek döneminde 15 yıl küslerdi. Aradan zaman geçti. 2014 seçimlerinde hasbelkader zaman zaman beraber olduk Sayın Başkan'la. Fakat 2019 yılında seçilince hayırlı olsun dahi demedi ve hiçbir şekilde elimizi tutmadı. Artık el ele vermek suretiyle Keçiören'i hak ettiği hizmetleri kavuşturmanın zamanı geldi, öyle mi? İnşallah. Bir defa bir yönetici kimseyle küs olamaz. Herkesin verdiği oya saygı duyar. Vatandaşın takdiri neyse ona saygı duyar, duymak zorundadır. Bizler seçildiğimizden itibaren hiçbir şekilde kimseyi ayırmadan, hangi ilçe kime oy vermiş, vermemiş bakmadan çalışmaya başladık. Çünkü en fazla eleştirdiğimiz konu nereden çok oy alırsam oraya hizmet ederim anlayışıydı. Biz bunu reddettik. Vatandaşlar arasında hiçbir ayrım yapmadan seçildiğimiz günden itibaren rozetimizi çıkarttık. Ankara'nın tümünü kucakladık. Tüm muhtarlar, Ankara'daki tüm muhtarlar, tüm ilçeler, hiçbirisi bizim ayrım yaptığımızı söyleyemez. Çünkü seçildikten sonra artık herkesin başkanı oluyoruz. Böyle bir ayrım yapmak benim vicdanıma yakışmaz. Yapmadık. Nerede ne sorun varsa onlarla uğraştık. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Ankara'nın 232 köyünde kanalizasyon yoktu. Bunların 150 kadarını yaptık. Geri kalanını da tamamlayacağız. Şimdi bir köyde kanal açıktan akıyor. Orada çocuklar oynuyorsa, orada kimin kime oy verdiğinin ne önemi var Allah aşkına? Önemli olan o çocukların sağlığını korumaktır. Susuz kalan bir yer varsa, 2 saat suyunuz kesilse tedirgin olursunuz, askıyı ararsınız değil mi?
Onlarca yıldır su olmayan köyler vardı. Bunların da büyük çoğunluğunu yaptık. Neden yapmadılar? Çünkü oralara yapılan yatırımlar görünmez dediler. Söz vermiştik seçimden önce kimseyi ayırmayacağız diye. Korkuttular. Dediler ki işçileri atacak. Bir tek kişi atmadık. Ama rakibimiz işe gelir gelmez hem de kendi partilisi 600 kadar işçi işten attı, öyle mi? Evet. Yok yok, sandıkta cevabı vereceğiz. Artık kimseyi ayırmayan, çalışan işçileri bir mesai arkadaşı gibi gören bir arkadaşımız inşallah Keçiören'i yönetmeye geliyor. O da aynı şekilde olacak. Bütün ihaleleri Ankara Büyükşehir gibi açık yayınlayacak. Canlı yayında hepsini göreceksiniz. Zaman zaman çıkacak, yaptığı işlerin hesabını verecek. İnternet sitemize girdiğiniz zaman bütün harcamalarımızı kuruş kuruş görüyorsunuz. Kendi başımıza karar almıyoruz. 1800 civarında sivil toplum kuruluşu hep beraber kent konseyinde toplanıp kararları artık birlikte alıyor. Proje yapıyorum diye Ankara halkının parasını çöp projelere asla yatırmıyoruz. Bu paralar zorlukla kazanılan paralar. Bu paralar alın teriyle kazanılan paralar. Dolayısıyla bize emanet edilen bu paraları kendi cebimizden parayı nasıl harcıyorsak öyle harcamalıyız. Proje yapıyoruz diye yıllardır bitmeyen projelere para yatırmıyoruz. Dediler ki sosyal yardımlar kesilecek. Bakınız, biraz önce projeler anlatılmış. Sözün en önemlisi şu. Her gittiğim yerde diyorum ki 5 yıldır beni çakarlı araçlarla görmediniz. Konvoy halinde görmediniz. Kaç kez geldik gittik, düğünlerde gördünüz, başka tür toplantılarda bir minibüs, bir şoför, bir koruma. 3 kişi her yere gittik. Hiçbir yerde fotoğrafımı görmediniz dedik. Evet, 5 yıldır hiçbir yerde kendi fotoğrafımızı asmadık. Rakibim demiş ki, 5 yıldır hiçbir yerde görmediğiniz fotoğraflar şimdi asılıyor. Evet, seçim zamanı asıyoruz ama 5 yıldır sizin gibi sağa sola sürekli fotoğraflarımızı atıp Ankara halkının tertemiz parasını bunlara harcamadık. Keşke siz de öğrenseniz. Keşke siz de Ankara halkının paralarıyla reklam yapmayı bıraksanız artık. Ama artık o iş bitiyor. İnşallah Ankara Büyükşehir'i çok büyük bir farkla kazanıyoruz. Artık inşallah bundan sonra bu şekilde halkın parasını harcamayanlar gelecek. Şunu da söyleyeyim. Zaman zaman bu gördüğünüz pankartları soruyorlar.
Bir kuruş belediyenin parası yoktur. İl başkanlığımız tamamını karşılıyor. Faturalarını ortaya çıkartmaya hazırız. Sizler de çıkarın. Kim harcıyor o paraları bir görelim. Mal beyanımı açıkladım. Her şeyimiz açık. Bütün adaylar açıklasın. Herkes görsün görev yaptığı sırada göreve gelmeden önceki servetini, göreve geldikten sonraki servetini. Herkes görsün. Artık Ankara'nın kaldırımlarından kini ve nefreti de ortadan kaldırdık. Çalıyor ama çalışıyor denen zihniyeti de toprağın altına gömdük. Değerli hemşehrilerim, en az eski dönem kadar kavşaklar kazandırdık. En az eski dönem kadar asfalt attık. Ankara'nın bütün köylerine kadar yapmaya da devam ediyoruz. Ama hiçbir yere asfaltın sahibi olsun diye yazı falan da asmadık. Bir de o vardı eskiden. Sanki lütuf gibi yapılırdı bunlar. Yeşil alana gelince bizden önceki 25 yılda yapılan kadar yeşil alanı Ankara'ya kazandırdık. Ama hiçbirisine toplu açılışlar hariç açılış programı yapıp masraf dahi etmedik. Seçimden önce bir söz daha vermiştim. Ekonomi 1999 yılında da kötüye gidiyordu. Dedim ki gerekirse önemli bir iki projeyi kenara alırım ama Ankara'da hiç kimseyi aç açıkta bırakmayacağım diye. En büyük projelerimizden birisi de buydu. Değerli hemşehrilerim, göreve geldik, bir yıl geçti, pandemi çıktı, hatırlıyorsunuz. Pandemi döneminde derdi olan, çare arayan, bize ulaşan herkese Hızır gibi yetiştik. Dükkanı kapalı olan esnafın yanında olduk. Yeri geldi esnaftan kira almadık. Kiralarını indirdik. Keçiören Belediyesi gibi 9.000 esnafa pandemi döneminde ceza kesmedik. Evet, esnafın öyle yanında olduk ki maskeleri terzilerimiz dikti. Gün geldi paket dağıtılacak oldu, nakliyeci esnafına dağıtırdık. 65 yaş üstüne dışarı çıkmayı yasakladılar. Onlardan bakkal alışverişini yapabilmesi için kuryeleri devreye soktuk. O anda çaresiz kalan herkesi birbiriyle buluşturmak suretiyle pandemi gibi bir afeti hep beraber atlattık. Yerine göre Yardım yapmak isteyenler oldu, belediye para yatırdı, onu da engellediler. Ne yaptık? Madem siz onu engelliyorsunuz, ihtiyaç sahiplerinin TC'lerini, kimliklerinin ismi olmadan girdik. Ankara'da 50 bin kişi birbirini görmeden ihtiyaç sahiplerine para yatırdılar. Dayanışmayı çok güzel başardı Ankara. Hepinizden Allah razı olsun, helal olsun. Evet, sosyal yardımları kesecek dediler. Biraz bundan konuşalım. Sosyal yardımlar bir görevdir. Evet, Ankara'da ihtiyaç sahibi olanlara destek olmak görevdir. Neden yaparsınız bunu? Destek ihtiyacı olan ailelerin çocukları da diğer yaşıtları gibi yaşasın, giyinsin, okusun, hiçbir şeyden mahrum kalmasın, hayata eşit şartlarda başlasın. Bunun için desteklerimize başladık. 60 bin kadar ortaokul ve liseye giden öğrenciye 50 bin işlik kart veriyoruz, okuluna ücretsiz geliyor gidiyor. Kırtasiye yardımı yapıyoruz. Böyle toptancı birinden çantayı alıp arkasına nokta nokta belediyesinin armağanıdır yazmıyoruz. Kırtasiyeci kartlarına para yatırmak suretiyle sadece kırtasiyelerden alışveriş yapılacak, 3 harfli ve AVM'lerden alışveriş yapılamayacak şekilde destek oluyoruz. Kırtasiyeci esnafımız da ayakta kalıyor. Bazı öğrencilerimizin servis ücretini ödüyoruz. Kantin desteğinde bulunuyoruz. Bazı öğrenciler destek ihtiyacı olanların çocukları, arkadaşları teneffüste alışveriş yaparken mahzun bekliyor. Onlara da günlük 25 lira harcama yapacak şekilde kartlarına para yüklüyoruz. Onlar da arkadaşları gibi gidip kantinden alışveriş yapıyor. Değerli hemşehrilerim, Keçiören'de destek ihtiyacı olan 50 bin aile var. Keçiören Belediyesi bunları görmüyor. 5 bin kişi destek listesinde var. 50 bin kişiyi nasıl görmezsiniz? Uzun süredir belediye başkanlığı yapıyorsunuz değil mi? Neyse, biz bu destekleri yapmaya başladık. Biz bunları yapınca 10-15 gündür ben size başkent kart vereceğim. İçine para yükleyeceğim. İstediğiniz yerden harcayacaksınız diyor. 3 yıldır yapıyorum ben bunu. Ankara'da değil de nerede yaşıyorsunuz siz? 3 yıldır.
Bugün adı değişmiş. Ankart yapacaklarmış başkent kart yerine. Başkent kelimesinden rahatsız mı oldunuz? Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentidir. Hepimizin övüncü başkenttir burası. Neyse. Onlar et veriyor diyor. Biz 200 bin aileye 28 aydır destek oluyoruz. Ben but veriyorum demiş. Yaptığımız incelemede 2022 yılında Şubat ayında 2 kişiye, Kasım ayında 11 kişiye et desteğinde bulunmuş. Şimdi dün basın soruyor, bu etler ne oldu diye, kendi yemekhanemiz için aldık diyor. Ve biz şimdi bu desteklere başlayınca ben de yapacağım diyor. Türkiye'de başka bu desteği yapan belediye yok. Bu çocuklar protein alıp vücut gelişimlerini tam sağlasınlar diye yapıyoruz bunları. Yine 200 bin aileye 3 yıldır doğalgaz desteği veriyoruz. Onlar da vereceklermiş. Siz 5 yıldır belediye başkanısınız. 5000 kişiye, 5 kişiye doğalgaz verseydiniz ya, 5 kişiye. Veya şimdi verin, hala vermiyorsunuz. 1 Nisan'dan sonra olacakmış. 1 Nisan deyince aklıma ne geliyor? Geçen Simitçiler Odası zam yapmak için karar aldığında Sanayi Bakanlığı'ndan bürokratlar kendisini çağırmış. Zammı geriye alın, 1 Nisan'dan sonra yaparsınız demiş. Demek ki 1 Nisan'dan sonra turbun büyüğü heybede. Büyük zamlar gelecek anlaşılan. İşte bu zamlara karşı yapacağınız şey Ankara'nın her yerinde bizim arkadaşlarımızı belediye başkanı yapmak suretiyle nasıl olsa iktidar değişmiyor. İktidara bir uyarı yapmanın, yanlış yaptıklarını göstermenin zamanı 31 Mart seçimidir değerli arkadaşlar. 31 Mart'ta bu dersi vereceksiniz ve inşallah bütün arkadaşlarımızı belediye başkanı yapacaksınız. Bir diğer konu, biz geçen dönemde belediyeyi kazanmamıza rağmen maalesef meclis üyeliğinde sıkıntı çektik. 148'de 40 kişiydik. Şimdi istiyoruz ki Ankara'daki bütün belediyeleri kazanalım. Belediye meclisimizdeki engeller kalksın, doya doya bütün Ankara'ya hizmet edelim istiyoruz. Böyle söylendiği zaman derler ki %90'ı oy birliğiyle geçtik. Geçin onları. Sokak isimleri oy birliğiyle geçiyor, haklısınız. Başka tür böyle ufak tefek şeyleri oy birliğiyle geçiriyorsunuz. Ama Ankara halkının asıl yapacağı hizmetlere gelince sesiniz çıkmıyor. Bakın buradaki adayımız kentsel dönüşüm uzmanı, uzun yıllar TOKİ'de çalışmış, Ankara Büyükşehir'de büyük projelere imza atmış bir arkadaşımız. Kentsel dönüşümü yaparsa Mesut Başkan yapar, bunu unutmayın.
Kentsel dönüşüm kararı nasıl alınıyor? Keçiören Belediyesi karar alacak, Ankara Büyükşehir'e gönderecek. Ankara Büyükşehir'de ilgili kuruluşlara yazı yazacak, onların görüşünü aldıktan sonra meclise sevk edecek. Sanki Ankara Büyükşehir yokmuş gibi bunu belediyeden önergeyle geçirmeye çalıştılar. Dedi ki yanlış yapıyorsunuz. Birçok kurumun görüşünün alınması lazım. Bu şekilde olmaz dedik. Bir sefer geri çevirdik. İkincisinde sesimizi çıkartmadık. Aynen söylediğimiz gibi oldu. Odalar davayı açtı ve kentsel dönüşümü ortadan kaldırdı. Ne olurdu bir ay bekleseydiniz, ilgili kurumlardan görüşler alınsaydı, onların görüşü doğrultusunda bu kentsel dönüşüm kararı şimdiye kadar alınsaydı olmaz mıydı? Yok, Mansur Yavaş engel oldu. Yani 148'de 40 kişi var, Mansur Yavaş engel oluyor. Keşke o güç bende olsa. Keşke o güç bende olsaydı. Yani yardımcı olacaklar ne olmuyorlar. Fatih Köprüsü'nü biliyorsunuz. 3 yıl önce animasyonu yayınladım. İhaleye hazır hale getirdim. Ankara Üniversitesi ile bir protokol yapacaktık. Son ana geldi. Rektör Bey protokolü imzalamadı. Bunu duyurdum herkese. Belediye meclisinde Keçiören'den gelen meclis üyelerine de duyurduk. Destek olun diye. Bugüne kadar bu protokol imzalanmadı. Ben de diyorum ki seçimden sonra inşallah ümitleri biter, bu protokol imzalanır ve yıllardır çözülemeyen Fatih Köprüsü trafiği çözülür. Ama bu protokol imzalanmayacaksa yerin altından tünel yapıp oraya gene geçip Keçiören trafiğini rahatlatacağım. Şu anda Ovacık'a kadar, Keçiören'den Ovacık'a kadar metronun projesini bitirdik. Bir tek eksiğimiz var. Ovacık bölgesinde Keçiören Belediyesi'ne ait bir arsanın bakım için, metronun bakımı için arsaya gerek var. Burada imar değişikliği istedik. Hayır dediler, olmaz. Peki o olmazsa Keçiören metrosu Ovacık'a nasıl gidecek? Hangisi daha önemli? Ovacık'a metro gitmesi mi önemli? Oradaki arsa mı önemli? Allah aşkına. Ama şu, yapılamasın. Ve şimdi de kalkıp hepsini biz yapacağız diye ortaya çıkıyorlar. Maalesef ben bunda hiç asla iyi niyet görmüyorum. Değerli hemşehrilerim, kırsal kalkınmada destek oluyoruz. Şimdi bugün gene kırsal kalkınmada bizim ne veriyorsak iki misli, iki misli gidiyorlar. Emeklilere destek oluyoruz. Keçiören'de 5000 emekliye destek oluyoruz. Hala kendileri 5 tane emekliye destek olamadılar. Ama seçimden sonra yapacaklarmış. Salladıkça sallıyorlar. Yapacak adam icraatından belli olur, öyle mi?
Yapmış olsaydı sesimizi çıkartmazdık. Şimdi mi aklın başına geldi? Kaç yıldır görevdesiniz? Ve bu kendisine sorulduğu zaman diyor ki, ya diyor biz olmasak boş verin, emekliler hiç maaş alamazdı diyor. Ben size bir anlatayım bunu. Emeklilere lütuf verilmiyor. Emekliler 25 yıldır, 30 yıldır prim ödüyor. Ödedikleri primlerden dolayı kendilerine maaş bağlanıyor, öyle mi? Yani kimin parasını kime veriyorsunuz? Birincisi bu. İkincisi, İstanbul'daki aday 2000, buradaki 5000 vereceğim diye tutturdu. Önce bir kendi aranızda anlaşın. Ama anladığım şu, emeklilerin zor durumda kaldığının ilanıdır, kabulüdür. Siz hükümete ait belediyelersiniz, adaylarsınız. Lütfen Cumhurbaşkanı'na bunu duyurun. Emeklilerin durumunu anlatın da biraz daha zam yapsın. Ve yine şunu söylüyorum. Yani bu para para gibi. 10 bin liraya bu insanlar nasıl geçinecek diye düşünmeden biz olmasaydık maaş alamazdınız, şükredin demeye getiriyor. 2002 yılında emeklinin maaşı 1,5 asgari ücret idi. Yani bugün olması gereken para 25 bin lira. Neyle korkutuyorsunuz insanları? İşte son durum bu. Dolayısıyla inşallah desteklerimiz artarak devam edecek. Boş laflara karnımız tok. Yine bir sürü projemizi kopyalamışlar. Ben sık sık şunu diyordum. Mansur Yavaş ne yaptıysa projeleri kopyalıyorsunuz ama Mansur Yavaş ne yaptı com adresine girin. 5 yılda en ücra köye kadar neler yaptıysak, kaç para harcadıysak hepsi orada yazılı. Yaptığımız projeler de orada var. Herhalde okumuş. Girmiş okumuş ki bugün birçok bizim yaptığımız projeyi gene vaat olarak kendileri vermiş. Memnun oluyoruz çünkü biz belediyecilik öğretiyoruz bunlara. Gerçek belediyeciliğin ne olduğunu gösteriyoruz. Hem kırsal kalkınmada destek oluyoruz, hem Ankara'da aç ve açık kimsenin kalmaması için, çocukların yatağa aç girmemesi için, okulundan mahrum kalmaması için bütün çalışmalarımız devam ediyor. Gerçek belediyecilik budur ve bütün Türkiye'ye örnek alınacak. İlk seçilmeden önce bana şöyle söylediler. Küçücük belediye, Beypazarı'nı kastediyorlar. Büyükşehir'i yönetemez. Kendileri hep annelerinden Büyükşehir Belediye Başkanı olarak doğdular ya. Büyük çoğunluğu zaten ilçe belediyesinden gelme adaylardı, öyle mi? Ve yönetemez dedikleri belediyeyi bileşimde en son Ankara Büyükşehir batık diye geldiler. Hadi bakalım bir hesap yapalım. Keçiören Belediyesi mi batık, Ankara Büyükşehir mi batık?
Bir bakalım. Sürekli kredi çekiyorsunuz. Sürekli biz zaten kredi çeksek de meclisten onaylamıyorsunuz. Ama o yönetemez dediğiniz Mansur Yavaş İngiltere'den Dünya Başkentleri Belediye Başkanı ödülü aldı. O battı dediğiniz belediye de, battı dediğiniz Ankara, battı dediğiniz Ankara Büyükşehir yayınladık sosyal medyadan. Amerika'daki bir kuruluş tarafından, kredi değerlendirme kuruluşu tarafından zaman zaman Türkiye'de ülke notu verir. Büyük şehirler içerisinde, 30 büyük şehir içerisinde kredisi en yüksek olarak belediye Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak açıkladı. Keşke bir de Keçiören Belediyesi'ni bir incele, ne oluyor, ne bitiyor diye. Demek istediğim şudur. Artık Ankara'da kavga etmeden, kimseyi ayırmadan, oy verdi vermedi demeden herkesi kucaklayarak, herkesin iradesine saygı duyarak ve sizden aldığı paraları boşa götürmeden yine sadece ve sadece asli ihtiyaçlarınız, çektiğiniz sıkıntılar için harcayacak ikinci bir dönem istiyoruz. Bunu da Mesut Başkanımla beraber istiyor. Gel başkanım. Evet, 5 yıldır beraber çalışıyoruz. Eminim ki Ankara Büyükşehir'de yaptığımız bütün icraatları kendi fotoğraflarını asmadan, şeffaf tüm ihaleleri canlı yayınlayarak, çok katılım ve çok kırım sağlayarak en iyi şekilde değerlendireceğine, hepinizi kucaklayacağına, artık burada hiçbir ayrıma izin vermeyeceğine inancım tamdır. Biraz önce söylediğim gibi kendisi kentsel dönüşüm uzmanıdır. Buradan başlamak suretiyle inşallah Bağlum dahil Keçiören'in her tarafını, Ankara merkezde, Çankaya'da ne varsa, Yeni Mahalle'de ne varsa aynı şekilde getireceğimize söz veriyoruz. Keçiören'de değişimi gerçekleştiriyor muyuz? Ayrıma söz veriyor muyuz? İsrafa söz veriyor muyuz?
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.